Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin karşısına yine muhteşem bir çekiliş videosu ile çıkıyoruz arkadaşlar. Bu çekiliş videomuz gene biyoloji dersimizden olacak. Matematik dersinin çekilişi yapıldı ve salı günü dersi yapılacak. Şimdi artık biyoloji çekilişinde arkadaşlar. Bu derste sanırım ya cumartesi ya da pazar akşamı dersimiz yapılacak. Çekilişimiz bugün başlıyor arkadaşlar. Çekilişimiz bugün başlıyor. Cuma günü saat 21'e kadar çekiliş zamanımız var arkadaşlar. 21'de çekiliş yapılacak. Cumartesi günü kazananlar belirlenecek ve pazar günü dersimiz yapılacak. Çok çok büyük ihtimal diyoruz, tamam mı? Şimdi çekilişe katılma şartları. Birincisi, kesinlikle kanala abone oluyoruz. Bakın, birincisi kanala abone olunacak. Birincisi bu. İkincisi arkadaşlar, bak burası çok önemli. Instagram'dan mutlaka bir hesap açmanız gerekmekte. Çünkü Zoom şifresi ve ID şifresini Instagram üzerinden veriyoruz. Instagram'da yayınlayacağımız postun altına iki tane arkadaşını etiketliyorsun abicim. Ve o Instagram postunun altına Zoom biyoloji yazıyorsun. Olay bu kadar basittir. Tamam, bir daha söylüyorum. Atmış olduğumuz Instagram postunun altına iki arkadaşını etiketleyerek Zoom biyoloji diyorsunuz ve böylece çekilişe katılma hakkı kazanmış oluyorsunuz. Ne kadar çok arkadaşınızı etiketlerseniz farklı farklı, ne kadar çok yorum atarsanız o kadar çok kazanma şansınız var. Geçen sefer arkadaşlar YouTube üzerinden yapmıştık çekilişimizi ama bu sefer Instagram üzerinden yapıyoruz. Site üzerinden yapacağız. Kazananları belirleyecek olan belirli bir site, yani biz çekmeyeceğiz. O yüzden de mutlaka o Instagram postunun altına yorum yapmak zorundasınız ve ne kadar çok arkadaşınızı etiketleyip yorum yaparsanız o kadar çok kazanma şansınız var. YouTube yorumlara yazmayın arkadaşlar, tamam mı? YouTube yorumlara çekilişe katılma hakkı diye yazmayın. Çünkü oradan yapılmayacak çekiliş, Instagram üzerinden yapılacak. Mutlaka Instagram hesabınız açmanız gerekmekte dedikten sonra arkadaşlar çekilişi bu videoyla başlatıyoruz. Dediğim gibi Cuma günü saat 21'de çekilişimiz sonlanacak. Yani çekilişimiz yapılacak. Cumartesi günü de sizlere bildirilecek ve pazar günü de dersimiz yapılmış olacak. Tamam mı? Ne kadar çok arkadaş etiketleme o kadar büyük şans demektir. Ne kadar çok yorum o kadar şans demektir. Hadi bakalım, çekilişte tekrardan görüşürüz. Bundan sonraki çekiliş videoları da devam edecek arkadaşlar. Gelecek haftada tekrardan matematik, sonra tekrardan biyoloji şeklinde gitmeyi planlıyoruz. Bir sonraki çekiliş videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.